1983'te kalp ameliyatı sırasında aldığı bir kan nedeniyle AIDS'ten ölen efsanevi Wimbledon oyuncusu Arthur Ashe'ye taraftarlardan birisi ölmeden önce şöyle bir soru sorar. Tanrı neden böyle kötü bir hastalık için seni seçti? Arthur buna şöyle cevap verir. 50 milyon çocuk tenis oynamaya başladı. 5 milyonu tenis oynamayı öğrendi. Bu 5 milyon tenis oynamayı öğrenen çocuktan 500 bini sadece profesyonel olarak tenis oynamayı öğrendi. 50 bin tanesi devreye girdi ve sadece 5 tanesi Grand Slam'e ulaştı. Bunlardan da 4 tanesi yarı finale kaldı ve sadece ikisi finale yükseldi. Ve ben kupayı elime aldığımda Tanrı'ya hiç sormadım. Neden ben? Şimdi acı çektiğim için bunu Tanrı'ya nasıl sorabilirim? Bazen hayatınızdan memnun değilsinizdir. Bu dünyadaki birçok insan da sizin yaşadığınız hayatı yaşayabilmeyi istiyor. Bir çiftlikte yaşayan çocuk uçakları hayal ederken pilot bir çiftlik evini hayal eder. Ya da bir an önce evine dönebilmeyi. Hayat işte. Keyfinize bakın. Zenginlik mutluluğun sırrı olsaydı zenginler sokakta sürekli dans ediyor olurdu. Ancak sadece çocuklar bunu yapıyor. Yaşayın ve mutlu olun.